Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Açalım fincanımızı. <clears throat> Evet. Şimdi bakalım bir kere burada neler çıkmış bizim için. Evet, şimdi artık o üzerindeki duygu yoğunluğu falan var ya, biraz daha azalmaya başlamış. Yani bu ara kendini biraz daha böyle hani belki yaşadığın olaylardan dolayı, belki de etrafındaki insanlar gerçekten seni zorluyor olabilirler. Bu ara biraz böyle bak, kimseye bir şey söylemek istemiyorsun. Hani kimseyi, belki de kimsenin kalbini kırmak, kimseye kötü davranmak istemiyorsun ama etrafındaki insanlar da böyle sanki onlarla sınanıyorsun gibi bak. Böyle görüyor musun? İçine atıyorsun. Sürekli her şeyi içine atıyorsun. Ha, bu içine atmak da iyi midir dersen bir yerden sonra patlayabilirsin. Bu da iyi olmayacak. Buradan evet biraz sıkıntın var. Böyle içine ata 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 sıkıntı yapıyorsun kendine. Hemen şurada. Önünde açılacak olan aydınlık kapılar var. Hemen kapılardan bir tanesi açılmış önünde. Diyor ki hemen önümüzdeki günlerde, ne zaman böyle Mart ayı içerisinde çok önemli, beklediğin önemli haberler Mart ayıyla birlikte gelecek gibi görünüyor. Bak kuşu gördün, kuşun ayağında <laughs> bir sepet var. Sepet sepet yumurta. Evet, sana bir sepet getiriyor. Yani ne olabilir? Bir haber, müjdeli bir haber. İşle ilgili mi haber bekliyorsun? Bununla ilgili bir haber bekliyorsan bu haberin de gerçek olabilir, gelebilir. Hemen böyle artık böyle Mart ayı ile birlikte ev konuları gündemin olabilir. Bak burada oturmuşsunuz, böyle ailecek bazı kararlar alınacak sanki. Böyle T, Ç, I gibi harfler çıkmış. Ailecek böyle bazı kararlar alacaksınız. Belki de böyle ne olabilir? Ev taşıması. Başka bir yere taşınmak gibi. Hani böyle oturduğunuz ev size ufak geliyordur. Çünkü gerçekten ufak bir ev gibi görünüyor. Oturduğunuz ev size ufak geliyordur. Artık diyorsunuzdur ki tamam, artık biz buraya sığamıyoruz. Biz başka bir eve taşınalım. Burada sizin hayalleriniz var bu arada. İşte ne bileyim, belki de böyle hayallerinden bile güzel bir eve taşınacaksın. Güzel aydınlık kapılarım var. Z harfi çıkmış. Z harfli birinden. Demin dedim mi Z? Ha pardon, demin T dedim buna değil mi? Hayır, bu T değil, Z. Z, Ç, I gibi harfler çıkmış. Mesela Zeki, Çetin falan gibi. <clears throat> Burada diyor ki bir balık ve bir kaplumbağa çıkmış. Şimdi burada diyor ki maddi anlamlarda rahatlamalar yaşamaya başlayacaksın ama bak bu ne zaman biliyor musun? Yani muhtemelen 5. ay gibi. Çünkü 5. aydan sonra artık daha da rahat edeceksin. Şu ara birazcık böyle insanlarla uğraşıyorsun gibi görünüyor. Etrafındaki insanlar böyle dedikodu yapan, laf yapan, işte sürekli konuşan insanlar var etrafında. Ama diyor ki evet, bu insanları alt etmeyi başaracaksın ama bunu şöyle yapmalısın diyor.
Yani kavgayla tartışmayla değil ama bu, biraz kendini geri çekebilirsin mesela. Zaten biraz hislerin kuvvetlenmeye başlamış. Ne olacak burada? Arkandan konuşan, iyiliğini istemeyen, kötülüğünü isteyen herkesin farkına varacaksın. Bu iş yerinde olabilir, aile içi, hani aile içerisinde derken akraba, eş, dost bunlar gibi. Bunların hepsinin farkına varabilirsin. Yani kim dost, kim düşman. Bunlar belirleniyor. Kim iyi, kim kötü. Bunlar belirleniyor. Hayatında bazı belirginleşmeler olmaya başlıyor. Evet, buralarda bir sürü yolların var. Şu an o yolların, hani yollar evet var aslında, açık da. Ama şu ara gidecek olduğun yollar değil bunlar. Burada mesela çok güzel büyük beyaz bir at çıkmış bak. Diyor ki bazı konularda muradına ereceksin. Özellikle de muradına erecek olduğun konular kalabalıkların arasından çıkıyor. Ve kıskanılabilirsin, dikkat et. Şöyle bakarsak böyle artık yaz döneminden böyle kış dönemine kadar, sonbahara kadar çok rahat, çok rahat süreçlere giriyorsun. Çok rahat edeceksin. Kafa yorgunlukların geçecek. Böyle sıkıntı, sana sıkıntı yaratanları göndereceksin, hayatından gidecek. Daha huzurlu, daha sakin bir sürecin içerisine gireceksin. Tabii bu yaz döneminde düğünler, kutlamalar, kalabalıklar bunlar olacak. Burada diyor ki <clears throat> resmen balık gibi kuyruğun var. Kafanın üzerinde bir yüzük var. Şimdi sen diyor şanslı olacağın güzel süreçlere giriyorsun. Hem maddi hem manevi. Kafanın üzerinde de bir yüzük olduğuna göre hayatındaki insanla, belki hayatında biri varsa bununla hayatını birleştirmek isteyebilirsin. Hemen burada dördüncü ayla birlikte girecek olduğun, hani içine girecek olduğun kalabalıklar var. Bunlar akraba, eş, dost, düğün, dernek gibi. <clears throat> Belki de burada birisiyle tanışacaksın. Yani bu düğünlere, kutlamalara, kalabalıklara davet ediliyorsan git. Çünkü burada birileriyle tanışabilirsin ve sana iyi gelecek insanlar olabilir. Özellikle de B harfli birisiyle. Burada masa başında oturmuşsunuz. Sanki burada birileri hayal kuruyorlar. Şimdi burada hayalle gerçeği karıştırma. Evet, daha rahat edeceğin süreçlerin içerisine giriyorsun ama hayallerin de gerçek olabilir. Nasıl biliyor musun? Çünkü konuştuklarını hayatına çekebilirsin. <clears throat> Evet, burada güzel bir ışık, yani böyle ne diyeyim buna, bir mum gibi bir dilek yapmışsın demek ki. Bu dileklerin kabul olacak gibi görünüyor. Dileğinin içerisinde bir tane ay yükseliyor. Bir tane miras konusu varsa bununla alakalı. Yani bu miras konusunun bir an önce çözülmesini istemiş olabilirsin. Şuradaki iki kişi arasında galiba bu mirasın çözülmeme nedeni şu iki kişi gibi görünüyor. Ama işte önümüzdeki günlerde inşallah böyle bunun için dileklerde, dualarda bulunmuşsun. İnşallah duaların, dileklerin kabul olacak. Zaten ardından bolluğun, bereketin de artıyor gibi görünüyor.
Duyuyorsunuz değil mi bizim binadaki gürültüleri? Evet, burada birbirine sarılmış insanlar. Biraz sıkıntım var evet ama inşallah geçecek. Çok sıkıntım var, çok dardayım, çok bunaldım falan diye kendini üzme, tamam mı? Bunlar hepsi geçici süreçler. Hep diyoruz ya, hangi sıkıntı sonsuza kadar duruyor? Bu arada size bir şey göstereyim. Ara ara bize göster demişsiniz ya, görüyorsunuz değil mi? Şu keyfi, şu keyifli çocuklara bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi? Evet, biz sıkıntılarla uğraşırken bazıları da bu şekilde keyif yapıyorlar gördüğünüz gibi. Evet, birçok şeyin gerçeklikleri görülecek. Gerçekleri gördüğün bir sürecin içerisinde olacaksın. Evet, sıkıntılar biraz var. Geçecek, inşallah geçecek. Burada diyor ki çok önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Önemli haberler alacaksın. Şurada ev konusu, ev meseleleriyle ilgili bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Burada aydınlığa doğru çıktığını görüyoruz. Burada yine bir ev çatısı çıkmış. Hanenizin, yalnız böyle hanenin etrafında çok kalabalık insanlar var. Acaba diyorum ki böyle siz kalabalık bir aile misiniz? Etraf çok kalabalık. Yalnız etrafınızdaki o kalabalıkların içerisinde birisinin gerçekten iftirasına uğrayabilirsiniz. Burada çok dikkatli olun. Bak görüyor musun? Böyle bir kurbağa gibi tam evinin kenarında bekliyor. Yani buradan buraya resmen hani çirkeflik yapabilir. Resmen bir iftiraya uğrayabilirsiniz. Dikkatli olun. Burada bir el çıkmış bak. Sanki böyle şurada bir şeyi tutmaya çalışan bir mekanizma gibi. Sanki buradaki bir şeyi buradan tutup kopartıp almak istiyor gibi. Bunun dışında kocaman bir tavşan, bak kulağına falan bak, kocaman bir tavşan. Burada sanki bir şeyi tutmuş ağzıyla bunu çeke, bak poposu görüyor musun? Bak ayakları, poposu. Bunu çeke çeke bir yere doğru götürmeye çalışıyor. Bir ay çıkmış, orada da kedi sürekli bağırıyor. Burada bir ay çıkmış, görüyorsun değil mi? Yani hayatına güzel bir ay doğacak bak. Ayak. Senin şu ayağının şu ön taraflarında ve şu topuğunun şurasında ağrılar hissediyorsan bununla ilgili harekete geç. Şimdi ayak parmakların ve ayak topuğunla ilgili birazcık sıkıntılar hissedebilirsin. Bak görüyorsun değil mi? Burası koyu renkli, burası da koyu renkli. Demek ki buralarla alakalı ağrılar falan olabilir. Hadi bakalım.
<clears throat> Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Çok güzel aydınlık kapılar açılacak önünde. Ellerini şurada kollarını yukarı doğru kaldırmışsın. Sanki şükreder gibisin. Bir şeylere şükrediyorsun demek ki. Şükredeceğin şeyler gelecek demek ki başına. Ayak problemlerine dikkat dedik. Bunun dışında bir köprü gibi bir şey var. Sanki böyle hayatının yani öncesi ve sonrası P harfli, bak P harfini görüyor musun? P harfli bir gün ya da P harfli biriyle hayatın öncesi sonrası diyebileceğin, hani hayatınla ilgili işte nokta noktadan öncesi nokta noktadan sonrası gibi diyebileceğin bir sürecin içerisine gireceksin. Bir öncesi sonrası olacak hayatında. Ama diyor ki sen gerçekleri görerek ilerle. Aslında çok şanslı bir sürecin içerisine giriyorsun. Bu zorlandığın zamanlar yavaş yavaş geçecek. Kendini çok fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Diyor ki maneviyatın yüksek ve bir özgürleşme döneminin içerisine giriyorsun. İlişkinde, ortaklıklarında artık dengeye geleceksiniz. Hani böyle ortak bir iş yeri açtınız. Çok para kazanmadığını düşünüyorsunuz. İşte siz Mart'la itibaren bir büyüme dönemine gireceksiniz. Gerçekten işiniz gücünüz daha güçlenerek, büyüyerek çoğalacak diyor. Yalnız <clears throat> kavgalardan, tartışmalardan uzak durmalısınız. Fedakar bir insansın ve diyor ki ayrıntılara çok odaklı ol diyor. Oradaki hani konuşmalardaki, bakışlardaki hep ayrıntıları yakala diyor. Çünkü kendi yolunu kendin çizeceksin, unutma. Burada diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Şimdi hayatındaki insanla buluşma, aşk konusunda buluşma, görüşme, eski konuların tekrar gündeme gelmesi, orada onunla alakalı bir kararsızlık gibi durumlar olabilir. Evet, şu ara biraz kaotik durumlardan geçiyorsun ama iş, para, kariyer konuları ile ilgili hayatına bir düzen gelmeye başlıyor. Sosyal çevren geniş. Sosyal çevrende bazı yenilenmeler olacak diyor. Yani bazıları hayatından gidecek. Bazı riskli kararlar alabilirsin ama hırslarınla da hareket etme diyor. Hayallerinin peşinden gideceğin bir zamana giriyorsun. Buradaki sorunlarla ilgili çözüm yolları geliyor ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Burada diyor ki evet güzel destekler ve yardımlar göreceksin diyor. Sezgilerin, rüyaların zaten inanılmaz yükseliyor diyor. Sezgilerine güven, rüyaların da inşallah sana yol gösterici rüyalar olacak diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.